Yavaş yavaş Haydi bakalım, bırakmadan.
Ben iki turum kaldı.
Evet. Son iki turumuz kaldı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kaldırdık ikisini de. Yanda. Kaldırdık.
Evet, resmimizi renklendiriyoruz.
Oluyor mu hocam?
İstediğimiz renkleri kullanabiliriz. Ten rengi için kullanacağımız rengi biliyoruz.
Bebeklerin bacağını bitirdikten sonra gövdesini farklı bir renge geçiş yapabiliriz.
Kollarını kullanabilirsin Asya abla. Kollarını kullanırsan daha rahat çevirirsin hayatım. Evet. Haydi bakalım.
2011 yılında Türkiye'de 81 ilde kurulması planlanan Toplum Ruh Sağlığı Merkezlerinin ilk 10'unda kurulan bir Toplum Ruh Sağlığı Merkezi burası. Buranın amacı kronik psikiyatrik hastalıkları, ağır psikiyatrik hastalıkları olan hastalarımızın rehabilitasyonlarını sağlamak, toplum uyumlarını sağlamak. Bunun için çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Merkezimizde bir tane psikiyatri uzmanı, bir tane psikolog, bir tane sosyal hizmet uzmanı, 4 tane hemşire, bir tane ergoterapistimiz çalışmakta. Bunun yanında Halk Eğitim Merkezi'nden gelen hocalarımızla hastalarımızla etkinlikler yapıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Merkezimize hastalar psikiyatri kliniklerinden, psikiyatri polikliniklerinden ve aile sağlığı merkezlerinden yönlendiriliyorlar. Yönlendirilen hastalar önce değerlendirildikten sonra kliniğimize kabulleri, rehabilitasyon merkezimize kabulleri yapılıyor. Kabulleri yapıldıktan sonra ihtiyaçlarına binaen onların sosyal konularda zorlandıkları noktalarda yardım ediyoruz. Hani iş bulma konusunda, meslek edindirme, hobi edindirme konusunda kurslarımız oluyor. Bu konuda onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bulunduğumuz toplum içerisinde yaşamanın bazı kuralları vardır. Biz de bu toplumda kendi yerimizi bulmak adına bir takım çalışmalar yapıyoruz. Şimdi önümüzde gördüğümüz bu çalışmada bu bir toplu taşıma aracı. Biz toplu taşıma araçlarında nasıl davranmamız gerektiğini, biz bindiğimizde aracın içerisinde nasıl davranmamız gerektiğini ve aynı zamanda bizden sonra araca binen ya da binecek olan müşteriler, yolculara göre nasıl davranmamız gerektiğini hep birlikte göreceğiz.
Melek böyle yapıyoruz. Düzgünce sarıyoruz.
Eşme, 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 çöktü. Toplum Ruh Sağlığı Merkezimiz 2016 yılında Servergazi Devlet Hastanesi'ne bağlı olarak açılmıştır. Ağır ruhsal bozukluğu olan bireylerin topluma kazandırılması ve sosyal becerilerinin geliştirilmesi için eğitimler verilmektedir. Burada çeşitli kurslarımız yapılmaktadır. Resim kursu, beden eğitimi ve folklor kursu, manevi destek eğitimi, drama eğitimi, zeka oyunları gibi çeşitli eğitimler verilmektedir. Aynı zamanda bu eğitimlerin dışında turistik ve tarihi geziler, pikniklerimiz olmaktadır. Pikniklerimiz düzenlenmektedir. Onun dışında bazen sinema günlerimiz ve çeşitli etkinliklerimiz de yapılmaktadır. Buradaki danışanlarımız genellikle kuruma servislerimizle ulaşımı sağlanmaktadır danışanlarımızın. Öğle yemeği verilmektedir. Aynı zamanda bireysel psikoterapi, grup psikoterapisi ve çeşitli desteklerde bulunulmaktadır. Bazen aile eğitimleri de düzenlenmektedir. Aynı zamanda biz burada danışanlarımızın evlerini ya da kaldıkları kurumlarını da ziyaret etmekteyiz. Özellikle işte danışman kişilerle ve sosyal hizmet uzmanımız ve psikologumuzla ziyaretlerimizi yapmaktayız. Burada kişilerin ev ortamını, amacımız ev ya da kurumda kalıyorsa oradaki ortamlarını görmek, ihtiyaçlarını belirlemek ve işte gerekli şeyler varsa o konuda yardımda bulunmaktır. Biz burada işte takip ve tedavi de yapmaktayız. Aynı zamanda işte belirgin düzelme gösteren danışanlarımızı sosyal hizmet uzmanımızdan da destek alarak işkura yönlendirebiliyoruz ve uygun bir iş ortamı sağlanabiliyor bu bireylere.